Ne ödüğü belirsiz. Ne oldu? Ne ödüğü demeyeyim hadi.
Bir tık daha üstüne çıkmasına çok fazla rağbet etmeyecekler. Yani çok fazla o tarafa kanalize eden bir kur politikasını görmeyeceğiz. Ama seçimden sonra muhtemeldir ki biz bakmayın öyle yani ihracatta rekor kırıyoruz ama yani önüne gelen herkese alkışlamakla bu iş olmuyor. Onu söylüyorum. Şimdi öbür taraftan Euro'ya bakalım bir de.
Yani dünya ile korelasyonumuz yok. Hadi gündemdeki kelimelerden bahsedelim.
Yani çünkü o denizciliği etkiliyor, dünya ticaretini etkiliyor, borsaları etkiliyor, navlun fiyatlarını etkiliyor, dünya ticaretindeki o artış azalışı.
Evet. Ben böyle bir eziyet hayatımda görmedim yani. GGTV'den merhaba. Bu defa Finans Sokağı ile birlikteyiz. Doktor Seyfi Akil yine partnerim. Hoş geldin Seyfi yine programımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum, sağ olasınız.
Çok ben de teşekkür ediyorum. Seyfi, finans piyasalarını konuşuyoruz. Kısa kısa bilgiler veriyoruz. Ben hemen geçen haftayı nasıl kapadı o verilerle başlamak istiyorum. BIST 100 9045,97 ile kapadı. Dolar Türk Lirası 30,6781 ile, Euro Türk Lirası 33,0956 ile, Euro dolar paritesi 1,0782, altının ons fiyatı 2023,97 dolar ve Brent petrol 81,99 dolar ile kapadı diye piyasanın çerçevelenmiş bilgilerini böylece hemen paylaşmış olayım seninle de, bizi izleyenlerle de. İstanbul Demir ve Demir Dışı Metaller İhracatçılar Birliği tarafından hazırlanan Türkiye Metal Sanayi İhracat Endeksine göre yılın ilk ayında küresel pazarlardaki durgunluk talebe, fiyat baskılarına ve jeopolitik sıkıntıların yarattığı talep ve tedarik sapmalarına rağmen endeks yeni yıla olumlu başladığını bildirdi. İhracat birim fiyatları da Ocak ayında kilogram başına 4,39 dolar yükselme kaydetti. Tabii demir çelik bizim için ihracatta önemli sektörlerden birisi. Bu yüzden yakından takip ediyor finans piyasaları, özellikle emtia sektöründe. Brent petrole bakalım. Brent petrolden bahsedince bizi izleyenler genel olarak benzin fiyatlarından sürekli yükselişinden bahsediyorlar ama bizim benzin fiyatları malum sadece Brent petrolle ilgili değil, içindeki vergiler, ayarlamalardan da kaynaklı olarak durmadan yükseliş trendinde. Bu yeni ekonomi modeli denilen ne olduğu belirsiz bir model zamanında yanlış hatırlamıyorsam 8 Türk liralarından başlayan benzin fiyatları bugün 40'ın üzerine gelmiş durumda. Brent petrol fiyatları ise düşüş seyrinde. Haftayı az önce söylediğim şekilde kapamıştı. Diğer para birimleri karşısında da değer kaybeden Amerika Birleşik Devletleri doları ve Orta Doğu'da süren gerginliğin etkisiyle de Devam ediyor Brent petrol fiyatındaki değişimler diyebiliriz. Kredi kartıyla online alışverişte rota değişti. Ekonomi Caddesi programında da anlatmıştım biraz bunlarla ilgili verileri. Seyfi, biz bu datalara bakarak gelecek haftayı ve orta vadede piyasayı nasıl değerlendirebiliriz? Neler söylemek istersin?
Tabii ki de o zaman hemen şöyle bir müjdeyle başlayayım. Sonra sorunuza geçeyim. Biz tabii enflasyona nasıl mücadele ederiz falan bunlar konuşurken kredi kanallarına özellikle biraz daha ara verin derken bugün resmi gazetede bir yönetmelik yayınlandı. O da gençlere 2 yıl geri ödemesiz 150 bin lira kredi yürürlüğe girdi.
Evet. Hangi gençler bunlar?
<laughs> Genç işte ve kendini genç hissedenler.
Aha, kendini genç hissedenler de mi var?
<laughs> Şimdi yani bakın şimdi sizin sorunuza geleceğim ama bunu özellikle vurgulayacağım. Bir tarafta neredeyse %70'e yakın bir enflasyon. Öbür tarafta da düzenleyici ve denetleyici kurumların sürekli olarak bu kredi musluklarını kısmaya yönelik hareketleri. Ama öbür taraftan dönüp bakıyorsunuz hala piyasaya para sürme. Şimdi bu şekilde bir şey olmaz. Onun bir müjdesini vereyim hemen gençlerimiz 150 bin lira faizsiz ama dikkat edin, tamam mı? Faiz yok. Faizsiz kredi çekebilecekler. Şimdi geldim asıl bizim bu şeye, piyasaya. Tabii geçen haftanın belki de en çok konuşulan konularından bir tanesi de Çin'deki ekonomik yavaşlama. Zaten Rusya'nın şeyini biliyoruz. Batı ve ABD tarafından gelen siyasi ve ekonomik ambargosunu biliyoruz. Şöyle bir düşünce ortaya atıldı geçen hafta. Dediler ki Çin'den ve Rusya'dan kaçan fonlar acaba Türkiye'ye gelir mi? Bunu tartıştık. Biraz sığ bir tartışmaydı ama çok önemli bir tartışma. Çünkü Çin dediğiniz ekonomi, Çin dediğiniz ülke dünyanın en büyük ekonomilerinden birisi. Üreten, Avrupa'nın, Batı'nın fabrikası olan bir ekonomi. Doğrudan yatırım çekebilen, belki de en fazla çekebilen ülkelerden birisi. Bunun bir şamatasını yaptık. Çin'de her ne kadar yavaşlama da olsa, Rusya'da her ne kadar Batı ve ABD'den gelen ekonomik yaptırımlar da olsa, ben şu kanaatteyim. Şu ortamda, yani belirsizliğin arttığı, enflasyonun %70'lere tavan yaptığı, enflasyonla faiz arasındaki reel negatif faizin %20, %25'lere vurduğu bir dönemde ben çok fazla böyle gelişmiş ülkelerden Türkiye'ye para girişinin biraz daha sınırlı olabileceği noktasındayım. Önümüzdeki Perşembe para ve banka istatistikleri var. Buradan daha net görürüz. Ondan sonraki yayında da bunu belki değerlendiririz. Şimdi piyasalara baktığımızda burada en büyük hata borsa yaptı. Biliyorsunuz biz borsada devre kesicilerin konuştuk. 7000-7500 puanları gören. Sonra 2023 yılının özellikle ikinci 6 ayından sonra müthiş bir halka arz furyası patladı.
Büyük sermayeler piyasadan topladı, toplayacağını gitti. Sanırım 53 taneydi yanlış hatırlamıyorsam. 2023 yılını biz 53 tane halka arzla kapattık. Sonra bazı ekonomistler, bazı akademisyenler dedi ki ya bak bu olmuyor, bu işin denetlemesi, düzenlemesi olması lazım. Yani simitçi, gazozcu bile neredeyse borsaya açıldığı bir ortamda, bu kadar kırılgan bir sermaye ve finansal yapının olduğu bir yerde toplanan bu küçük yatırımcıların paraları yatırıma değil, şirketlerin açık pozisyonunu kapatmaya yönelik kullanılıyor. Dolayısıyla burada finans anlamında, yani borsa üzerinde konuşuyorum. Tabii finans belki çok geniş olacak, düzelteyim. Bir şişmeye neden olabilir diye bunu biz sizin moderatörlüğünüzde de defalarca söyledik ve bugün 9000'leri aşan bir endeksleme, bir fiyatlamayla karşı karşıyayız. Ama tabii bunun yukarı yönlü olması her zaman söylüyordum, borsanın amacının dışına çıktığını gösteriyor. Dolayısıyla bizim çok iyi, mükemmel, harikalar yarattığımız anlamına gelmiyor. Onu bir defa söyleyeyim. Burada bizim denetlemede ve düzenlemede ciddi sıkıntılarımız var. Finansal piyasalarımızda ve sermaye araçlarında. Dolayısıyla burada bir otokontrolünün ivedi bir şekilde sağlanmasından ben taraftarım. Değilse 9000 olmuş, yarın 10.000 olur. Bu bizim için çok iyi oldu anlamına gelmiyor. Yani biraz daha sıksak herhalde S&P ya da Nasdaq'taki o fiyatlama endeksinin bir üzerine çıkacağız. Ben ondan korkuyorum. İnşallah o noktaya kadar gelmeyiz. Dolayısıyla borsada böyle bir düzenlemenin sermaye piyasasında özellikle, yani fon arz edenlerle fon talep edenlerin organel bir ortamda buluştuğu bu kurumsal yapının ciddi anlamda denetlenmesi ve düzenlenmesi taraftarıyım. Şimdi döviz alanına geldiğimizde dövizde de şunu gördük. Hala da yaşıyoruz zaten. Yılbaşına kadarki geçen süreyi hatırlayalım. Şurada birkaç ay öncesine kadar 27 ile 29 bandında gidip gelen bir parametreyi gördük. İşte zaman zaman 28 oldu, zaman zaman 29'un bir tık üstü oldu. O dönemde de şu fikri savunduk. Dedik ki yılbaşına kadar bu 30'un altında seyrettirecekler ama yılbaşından sonra 30'un üzerine çıkacak. Şimdi de önümüzde bir ay sonra, yani Mart ayının sonunda bir seçim var. Yerel seçim var. Dolayısıyla 30'un bir tık daha üstüne çıkmasına çok fazla rağbet etmeyecekler. Yani çok fazla o tarafa kanalize eden bir kur politikasını görmeyeceğiz. Ama seçimden sonra muhtemeldir ki biz 30 bandının da aşıldığı bir seviyeyi göreceğiz. Bak şimdiden söyleyeyim Sayın Gülay Hanım. İnşallah olmaz. Yani zaman inşallah beni yanıltır ve yüzüme vurursunuz ama 30'un üzerine çıktığında en büyük şikayeti sanayici ve ticaretçi yaşayacak. Ve ondan sonra diyecek ki, yani sadece bir senaryo benimki. Kurlarla enflasyon korelasyon halinde olsun.
Şimdi bak buradan şimdiden uyarayım ben.
Zaten bunu İstanbul Ticaret Odası Başkanı bu cümleyi aynen söyledi. Biz artan bir kur değil, korelasyonu olan bir kur istiyoruz. Dengeli istiyoruz dedi.
Ben ciddiye almıyorum çünkü Şekip Avdagiç'in çok, çok özür dilerim, bağışlayınız lütfen ama İstanbul Ticaret Odası'nın ve İstanbul Sanayi Odası'nın Çin ekonomi modelini avuçları patlarcasına alkışladığı dönemi biliyoruz. Ne bileyim böyle ecüş bücüş politikalarla oley yaşasın yupi diye havalara baloncuk attığını biliyoruz. O yüzden ben İstanbul Ticaret Odası özelinde diğer şeylerin, yani bu sanayicilerin söylediklerini ben çok fazla ciddiye almıyorum. Dönüp geçmişine karşılaşsınlar. Ama son cümlem, bağışlayınız, bırakacağım sözü size. Bu şekildeki politikalarla giderse inanın ihracatçı çok büyük zarar görecek. Çok büyük sanayici buradan sıkıntı yaşayacak. Çünkü biz bakmayın öyle, yani ihracatta rekor kırıyoruz ama açıklarımızın bir analizini yaparsak nereden baksanız döviz açığınızın %60'ı %65'i dolar cinsinden oluşuyor. Kurların yukarı çıkması bizi de etkileyecek elbette ama en büyük şapla bu işte ticaret odası ve böyle ayakta alkışlayan sanayi odası yiyecek.
<laughs>
Yani bunun da uyarısını yapalım şimdi. Yani buyurun lütfen. Sözünüzü kestim, bağışlayınız.
Yok estağfurullah, ben de benzer şeyler söyleyecektim. Yani zaten o söylemler başladı bile demek istedim. Yani hani piyasayı hazırlıyorlar o cümlelere zaten güya işte STK'ların başındaki kimlikler.
Evet, yani <laughs> yani Şekip Avdagiç'i ben çok yakından da takip ettim. Çok Allah rahmet eylesin, İbrahim Başkan vefat etmeden önce eski İTO Başkanı, meclis başkanıydı. Sonra kendisi bu makama geldi. Yani önüne gelen herkesi alkışlamakla bu iş olmuyor. Onu söylüyorum. Şimdi öbür taraftan Euro'ya bakalım bir de. Euro da 32 bandında seyreden bir parametrede devam ediyor. Hatta 33'ün de üzerine 33'ün de üzerine çıkmıştı şeyde gün içerisinde.
33.
Ama burada çok ilginç bir şey var. Mesela çapraz kurlara baktığımızda şurada bir 2-3 ay öncesi 1.10'ları gören, 1.09'u gören bir çapraz kur 1.05, 1.07 bandında geliyor. Yani şunu söylüyorum. Döviz kuru, yani dolar özelinde söylüyorum. Diğer para birimleri karşısında değer kaybederken bizde artıyor. Yani demek ki sorun bizde kaynaklanıyor. Doların suçu yok. Yani kimse ona kızmasın. Bizde uygulanan politikalarda problem var. Şimdi öbür tarafta şimdi ne yaptık? Borsayı konuştuk.
Şurada bir bilgi seli geçmiş olalım istersen.
Lütfen.
Biz geçmiş yıllarda, yani 2000'den sonraki dönemde 1.40'lara kadar yükselen dolar euro paritesi görmüştük. Bu demektir ki kuvvetli bir eurodan bahsediyorduk.
Evet.
Kuvvetli bir Avrupa ekonomisinden bahsediyorduk. Zaman içerisinde 0.99'a bile gördü açıkçası son bir yıl öncesinde bu parite rakamı. Şimdi 1.07, 1.10'larda dolaşıyor. Burada bizim için önemli bir unsur var. Tabii ki bu ekonomiyi de finans piyasalarında ilgilendiriyor. Biz dolar ithalatçısı ağırlıklı olarak ve euro ihracatçısı bir dış ticaret hacmine sahibiz.
Bu yüzden bizim için kıymetli olan Euro'nun kuvvetlenmesi, doların kuvvetinin düşmesi yönünde. Senin dediğine geldiğimizde dolar dünya paraları karşısında değer kaybederken biz hep dolar karşısında değer kaybeden tarafında kalıyoruz. Yani dünya ile korelasyonumuz yok. Hadi gündemdeki kelimelerden bahsedelim.
<laughs>
Devam edelim.
Ya şey, tabii bizde ya her yerde bir sıkıntı var. Sadece burada değil ama ya o şeyi tutturamıyoruz biz. O mekaniği bir türlü tutturamadık. Şimdi Avrupa'da sıkıntı var. Finans sokağında da konuştuk biz. Ekonomi caddesinde de konuştuk. Çok özür dilerim. Orada da Avrupa'da da yaşanan bir ekonomik darboğaz var. Öbür tarafta Fed'e bakıyorsunuz. ABD'de yaşanan bir hala enflasyon bilmecesi var. Dolayısıyla benim tahminim şu önümüzdeki süreçlerde bu paritenin yine 1.07 1.10 arasında gezinebileceği yönünde. Ama tabii 3 ay sonra 5 ay sonra ne olur? Onu yaşayıp göreceğiz.
Çok büyük etken Çin'den bahsettin. Hani Çin'deki daralma acaba Türkiye'ye bu dünyada dolaşan fazla parayı getirir mi diye ama bir yandan da Almanya'nın Büyükelçisi Jürgen Schulz da dedi ki yeni yatırımları çekmek ayrı bir konu, bazı şirketlerin Türkiye'ye yatırım yapmaktan çekindiklerini de biliyoruz dedi.
Hı hı. Evet.
Hakeza yatırım koşullarının cazip olması gerekir Türkiye'ye yatırımın dönmesi için dedi. Bu koşulların arasında da yasal güvenceler, planlama güvenliği, yani uzun vadeli plan yapabilmeleri ve finansman konusunda kolaylıkların olması lazım dedi. Bunlar da tabii olumlu, beklenen olumlu çevresel koşullar dedi. Yani iklim koşulları kadar finansın koşullarının da uygun olması lazım ki buraya yatırım çekebilelim dedi. Tabii Türkiye'nin de hep bahsettiğimiz, bütün programlarımızda dile getirdiğimiz dış ticaret açığı, cari açık meselesi hallolmadığı sürece aslında biz sağlıklı bir ekonomik düzleme geçemeyeceğiz gibi görünüyor.
Tabii burada bir şey daha ekleyeyim. Yani bu Çin hisse piyasasından kaçan sermayenin büyük bir çoğunluğu diyelim.
Hı.
Hani ne kadarlık bir alan bilmiyorum ama tahmin etmek de zor şu ortamda. Ama Çin hisse piyasasından kaçan sermayenin Türkiye'ye geleceğini düşünmek gerçekten bir ütopik düşünce olur. Çünkü dağılımına baktığınızda bu Çin'deki piyasadan kaçan sermayenin Avrupa, ABD gibi ülkelerin varlıklarına yöneldiğini görüyoruz. Yani buralarda paylaşılıyor. Yani Türkiye'nin esas nakit akışını karşılayacak süreci ya da bu dönemi ne yazık ki tam anlamıyla istediğimiz düzeyde gerçekleştirmiyor ve bir süre daha bu gelişmiş ülkelerden kayan fonların Türkiye'ye gelebileceği noktasında da ben çok iyimser değilim. Onun dışında bizde bir de swap var biliyorsunuz. O swap hatların açılması kavramı var. BIST 100 endeksinin fiyat kazanç oranları 2024'e bakmak lazım. Bu hala biz her ne kadar biraz önce yayının başında da ifade ettim ya 9000'lere kadar çıksa da bizi sevindirse de ben hala Türkiye'deki o sermaye piyasasındaki varlıkların diğer alanlara göre daha ucuz olduğu kanaatindeyim.
O zaman şöyle bir şey de söyleyebilir miyiz?
Dolayısıyla buyurun buyurun.
Teşbihte hata olmaz ama deprem yaşayan ve neredeyse tamamına yakını depremden direkt ya da endirekt etkilenecek bir kara parçasının üzerinde oturuyor Anadolu. Bu bağlamda nasıl ki zemindeki sıkıntı yukarısına yaptığınız iyi bir inşaat olmazsa belki başka ülkelerdeki mesela Japonya'daki gibi değil de çok ciddi felaketlere yol açıyor. Bunu çok yakın zamanlarda en azından 20 senede iki büyük depremle gördük. Aynısı aslında finans piyasaları ve ekonomi için de geçerli. Eğer bu kadar tehlikeli, bu kadar kaygan, belirsizliğin küresel çapta sıkıntılı olduğu bir dönemde siz altyapı olarak ekonominizi ve finans piyasanızı sağlıklı bir zemine hem uyguladığınız politikalar hem denetim mekanizmalarıyla yerine getirememiş olursanız borsada bunlar için çok iyi bir örnek. Yani sürekli yükseliyor olması zaten bir sağlıksızlığı gösteriyor, değil mi? Yani giriş çıkış yok, sürekli giriş var şeklinde.
Evet, evet.
Yani bir gün o sürekli aynı ortama girenler de bir sıkıntı olma ihtimali eğer önlemler alınmazsa yüksek bir orandadır diyebiliriz diye düşünüyorum.
Kesinlikle ya bu 9 bin 10 bin olması çok fazla bir iyimser olmayacak. Bunu kamu otoritesi yönlendirdi. Yani bu belirsizliğin yarattığı ortamdan küçük tasarruf sahiplerini o kumarhaneye, ben ki John Maynard Keynes'in lafıdır bu, hani kimse kızmasın ama borsayı soruyorlar. Borsa diyorlar devletin organize ettiği yasal bir kumarhanedir. Biz bunu iliklerimize kadar yaşıyoruz. Ya bu John Maynard Keynes'indir. Kimdir bu John Maynard Keynes? İşte o belli, o Keynesyen politikaların kurucusu. Artı İngiliz hazinesinde başkanlığı. Yani o İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra dünyada sterlin olsun diye inat eden İngiliz hazinesinde başında. Bu adam diyor borsayı bu şekilde tanımlıyor. Borsa dediğiniz kavram devlet eliyle belli bir yasal zemine oturtulmuş yasal bir kumarhanedir diyor. Ama biz de yani bu işte son 3-5 yıllık sürece baktığımızda belirsizliğin oluşmasına neden olan kamu otoritesi küçük ve orta yatırımcıları ne yazık ki o tarafa doğru yönlendirdi. Yani büyük sermaye yem yaptı. Dolayısıyla o 9.000 olmuş, 15.000 olmuş bizim çok ileri gittiğimiz anlamına gelmiyor. Burada swaplarda bir değişim gözlenebilir. Yani para değiş tokuşu dediğimiz şey hareket olabilir. Bir tek Türkiye'nin açık kanalı burası. Değilse Batı'dan işte Mehmet Şimşek gitti ABD'ye, ne gördü? Fransa'ya gitti, İspanya'ya gitti, trilyon dolarlarca fon yöneticisine Türkiye ekonomisini övdü. Ne kadarlık para geldi mesela oradan bize? Ya para dediğim yatırım anlamında söylüyorum. Değilse keş sıcak çıkarıp adam avucuna saymadı ama ne geldi? ABD'ye gitmişlerdi zamanında, hatırlayınız.
ABD'deki yöneticiler ne dedi? Sen önce git ekonomini düzelt dedi. Sen önce git reformlarını yap dedi. Yapısal olgularını kur, ondan sonra gel dedi. Elin boş döndü ABD'den. Şimdi gelişmiş ekonomilerden bu ihtiyaç duyduğunuz sıcak parayı çekemeyince, ülkenize getiremeyince işte ondan sonra hacı fışfışların şeyine kalıyorsunuz. Takdirine kalıyorsunuz. Birleşik Arap Emirlikleri'nden ticaret anlaşması yapmıştık. Hatırlayın lütfen Sayın Ömer Bolat Başkan.
50 milyar dolar. Ya
Yani ne oldu? Bize 500 tane fidan gönderdiler. Alın bunu dikin çayır çimene diye. Niye onu veriyorlar? Orayı ormanlaştır ki ben orayı sonra satın alayım diye. Adamlar boşuna fidan yollamıyor. Yani şu anda tek açık kanalı Türkiye'nin swap anlaşmalarıyla bir para değiş tokuşuna muhtaç. Bunu göreceğiz. Tabii bunları bilançoları incelemek lazım. Yani Merkez Bankası hem finans hesabını hem sermaye hesabını inceleyip daha net konuşuruz ama şu anda afaki ifadelerle söyleyeyim ki Türkiye'nin açık olan kanalı swap anlaşmaları. Değilse Çin'den, Rusya'dan, işte bilmem nereden, Japonya'dan, Çin anakarasından öyle Türkiye'nin beklediği gibi doğrudan yatırım gelmeyecek. Ucuz bir piyasa, belirsizliğin çok, dolayısıyla buraya gelen yatırımı çok fazla tutamayacaksın. Öbür tarafta emtia piyasalarına bir bakalım. Biliyorsunuz biz geçen sene ve ondan önceki dönemlerde OPEC Plus, yani işte petrol ihraç eden ülkeler artı Rusya'nın üretim kısıntısı yapacağı noktasında çok sözler konuştuk. Tabii bu piyasadaki üretimi, arz ve talebi de etkiledi ve fiyatları 70 dolara kadar çekti. Sonra bu en son yaşanan Husi şeyler var. Kızıldeniz'de yaşanan o gerilim var. Tabii buradaki güvensizlik de ister istemez buradan ticaret yapan şirketlerin yollarını uzatmaya, dolayısıyla maliyetlerinin de artmasına neden oldu. İşte konteyner fiyatlarındaki değişimi açıp bakalım. Ne oldu bu? Deniz ticaretindeki navlun fiyatlarını da değiştirdi. Bunun üzerine çok fazla dillendirilmiyor ama siz daha önce yayında dediniz, biz Brent petrol deyince aklımıza benzin pompasından <laughs> aldığımız motorin geliyor ama o değil tabii ki de. Yani Texas petrolü de vardır. Hani biz konuşmuyoruz, sadece Brent petrolden konuşuyoruz ama uluslararası piyasada fiyatlanan, geçerli olan en fazla rağbet gören Brent petrol. ABD kule sayılarının, sondaj kule sayılarının işte geçen haftaydı yanlış hatırlamıyorsam birkaç hafta önce ya da 500 adet azalması. Dolayısıyla OPEC Plus ve en büyük petrol ihraç eden ülkelerden birisi olan ABD'nin de bu anlamda şeyleri azaltması bu veriyi de etkiledi. Dolayısıyla buradaki fiyat hareketliliği hatırlayalım 75-77 dolara kadar düşmüştü o dönemlerde. Ufak ufak toparlanmaya başladılar. İşte navlun fiyatları düştü. Oradaki gerilim ilk baştaki gibi değil. Evet var orada bir gerilim ama ilk başladığı dönemde değil. Ve dolayısıyla burada da petrol fiyatlarında 80 doların üzerine çıkan bir parametre gördü. Onun dışında işte soya fasulyesi vesaire falan var. Onlar hiç konuşulmadığı için çok fazla değinmeyeceğim.
Öbür tarafta yine başka hiç mesela konuşmadığımız ama son dönemde yine çok öne çıkan başka bir şey var. Baltık kuru yük fiyatlamaları. O da 1.545 seviyelerinde konuşulması gereken ama daha yeni yeni tanınmaya başladığımız ama buradaki deniz yoluyla taşımacılıkta belirleyici olan bir fiyatlama mekanizması da.
Seyfi, sen Baltık Kuru Yük Endeksinin de finans piyasalarında artık Türkiye'de de daha çok konuşulduğunu, dillendirildiğini, takip edildiğini söyledin. Ben de ekrana bir yandan Baltık Kuru Yük Endeksinin grafiğini paylaşıyorum 2019'dan beri. Nedir Baltık Kuru Yük Endeksi dediğimiz şey? Bir onu tanımlayalım istersen. Londra merkezli Baltık Exchange tarafından günlük yayınlanan bir ekonomik gösterge aslında bu da. Adından da anlaşıldığı üzere Baltık Denizi ülkeleriyle sınırlı değil elbette. Endeks birçok yükleme, dökme yük gemilerinin tonajlarının, sayılarının, rotalarının, taşıdıkları yük ve fiyatın göz önünde bulundurularak yayınlandığı bir endeks. Şimdi ekrana da yansıttığım üzere şöyle hemen verisini de okumaya çalışayım. 11 Şubat 2019'da bu endeks 595 iken en yüksek haline ne zaman ulaşmış diye bakarsak 2021'in 1 Ekim'inde görüyorum grafikten. Buradaki rakam 5202, yani 600'den 5000'li rakamlara ulaşmış. Hatırlarsanız yine 2021 aynı zamanda pandeminin de top seviyeye ulaştığı dönemlerdi. Bundan sonraki en yüksek zamanını 2023'ün Aralık ayında görüyor. 3300'lere kadar burada tekrar yükseliyor. Çünkü normal şartlarda pandemiden kurtulan dünya ekonomisi tekrar Baltık Kuru Yük Endeksini 538'lere kadar çekebilmişti. Son kertede de 1400'lerde, 1500'lerde seyrediyor. Bu da ekonominin bir göstergesini anlatan endeks diyebiliriz. Hani yükseldiğinde emtia fiyatlarının da yükseldiğini anlıyoruz. Düşüş zamanlarında da ekonominin daha iyi dönemlerini yaşadığını görmüş oluyoruz. Emtiayı da takip etmek zorunda olduğumuz için finans piyasalarında bundan da bilgi verdin. Çok teşekkür ederiz. Ben de küçük bir açıklama yaptım.
Önümüzdeki haftalarda biliyorsunuz Fed'in enflasyon açıklaması var. Fed'in bu anlamda bir kararı var. Faizden sonra acaba beklenen rakama ulaşılacak mı, ulaşılmayacak mı? Yoksa Şahin dedim işte ben buna da karşıyım. Şahin, güvercin, bıldırcın, onu da çok fazla hani insanlara böyle dayıyorlar sanki Şahin çok iyi bir şeymiş gibi. Bu tür noktalarda hedeflere yaklaşıldığı hissedildiğinde acaba Fed faiz artırımını durduracak mı? Yoksa devam mı edecek? Yani buradaki ekonomi soğuma nasıl olacak? Bu da yine küresel piyasaların beklediği başka bir olgu. Çünkü Çin'de az önce yayınımızın başında da ifade ettim.
Çin ekonomisinde bir yavaşlama, işte Euro bölgesinde hala dizginlenemeyen bir enflasyon, bunun üzerine bir de ABD'deki ekonomide enflasyon üzerinde bir bozulma olursa ister istemez varlık fiyatlarında da değişim olacak. Yani biz burada konuştuğumuz o veriler belki yukarı belki aşağı çok daha fazla ivmelenen bir şekilde bunları değerlendireceğiz. Dediğim gibi şu anda bütün piyasalar ABD'den gelecek olan bu veriye odaklandı. Bu açıklandıktan sonra da artık o gelişmelere göre öyle tahmin ediyorum ki küresel yatırımcılar da bir pozisyon alacaktır.
Eklemek istediğim bir şey var mı?
Çok teşekkür ediyorum.
Bizden Finans Sokağı'ndan bu defalıkta bu kadar. Bir sonraki Finans Sokağı'nda görüşünceye dek sağlıkla kalın, esen kalın. Seyfi çok teşekkürler. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.